Bu.
Ambulans o. Helikopter hani? Evet.
Taksi.
Peki traktör?
Du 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 du. Acu.
Evet. Peki otobüs?
Du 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 du.
Otobüs yok mu?
Acu.
Aferin. Peki balon?
Sa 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 sa.
Nerede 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 balon?
Şu.
Evet. Peki. Peki karavan hani?
Karavan.
Karavan.
Şu şu şu.
Karavan. Hangisi? Karavan?
Şu.
Evet. Peki ekskavatör?
Şu şu.
Ekskavatör.
Şu şu.
Ekskavatör.
Şu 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 şu.
Hangisi ekskavatör?
Şu.
Hangisi?
Bu.
Evet. Ekskavatör ne yapıyor?
Toprak kazıyor.
Toprağı mı kazıyor? Aferin sana. Peki tır hani? Büyük tır.
Bu. Şu.
Büyük tırı göster bakalım.
Şu.
Evet. Peki jip?
Jip. Jip şu jip ya jip şu.
Jip jip neredeymiş jip?
Şu şu jip şu.
O jip değil. O ne? Pick up. Jip hani?
Jip.
Jip.
Jip şu.
Evet, o jip olabilir. Peki motosiklet?
Şu şu şu.
Motosiklet, evet. Başka motosiklet var mı? Evet. Başka var mı? Evet.
Başa.
Evet.
Başa.
Peki. Normal bisiklet?
Bunu.
Çocuk bisikleti?
Çocuk
Hani nerede çocuk bisikleti?
Çocuk.
Evet, çocuk bisikleti. Peki dolmuş nerede? Dolmuş. Evet. Biz dolmuşa biniyor muyuz? Evet, dolmuşa biniyoruz. Nereye gidiyoruz? Evet. Peki. Ambulans hani?
Bip bip.
Ambulans nerede? Ambulans? Hani ambulans? <laughs> Bilmiyor musun ambulansı?
Bip.
Pip pip.
Şu.
Evet, ambulans o. Uçak hangileri uçak ya? Uçakları göstersene.
Bu şu şu şu.
Evet, kaç tane uçak var?
3.
1, 2, 3, 4 tane uçak varmış.
1, 4.
Evet, bayağı uçak varmış ya. Değil mi? Gemi hani? Gemi. Gemi nerede ya? <laughs> Evet. Peki. Yeşil kamyon nerede?
Koydum.
Yeşil kamyon.
Şu o şu o.
Evet, iki tane yeşil kamyon var değil mi? Bir tanesi orada, bir tanesi burada. Başka bir söylemediğimiz kaldı mı başka burada? Mavi otomobil var bak, mavi otomobil. Mavi otomobili göster. Hani mavi otomobil?
Şurada.
Evet, sarı otomobil.
Şurada.
Sarı otomobil yani taksi. Hani?
Bu.
Evet, aferin sana. Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı.
Evet, kırmızı da o. Aferin sana. Bitti. El salla bakayım. Bana doğru el salla. Bir de öpücük at. <laughs> Aferin sana.
Ben.
Tamam.
Babamı.
İşte bu kadar. Bitti.